Yapmış. Ben tamirciyim, Bucak'tan geldim. Arızasını gidermeye. Arızasına bakarken arkadan e, polis ekibi geldi. on metre ileriye durdu. Polis ekibinin arkasından otobüs iki dakika içinde vurdu, her yeri dağıttı. O, polis arabasını şarampol attı. Biz de kerestelerin altında kalmadan kaçtık. Şu anda durum bu. Kamyon arızalanmış burada. Ben de onun arızasını gidermeye geldim. İki dakika içerisinde bu olay oldu. Yani polis ekibi bizi uyarmaya geldi. on metre arkada durdu. Arkasından otobüs vurdu.